Merhabalar dostlar, hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Lig aşamasını bildiğiniz gibi bitirdik. Bu bir playoff turu maçı olacak. İki maçı birden yapacağız bu arada. Direkt bu turu geçeceğiz. Yani bu bölüm seriye devam da edebiliriz. Final bölümü de olabilir. Elenirsek bitiyor zaten. Bundan sonra her bölüm bir turu geçeceğiz. Yani mesela bunu geçtikten sonra son on altı turunda mıyız ya da çeyrek finalde miyiz? Elenirsek seri bitecek. Kazanırsak finale kadar devam. Formalar her şey tatlı. Kadıköy'deyiz. Dünya klası zorluk. Maç öncesinde Kadıköy sokakları görüntüde. İşte Şükrü Saraçoğlu Stadyumu. Bu tarihi maça tanıklık etmeye hazırız. Haydi bakalım. Videonun başında hatırlatmayı yapayım. Videoyu beğenmeyi ve eğer kanaldan keyif alıyorsanız abone olmayı unutmayın dostlar. Hepinize iyi seyirler. Ortadan geliyorlar David. Cabella. Cabella uzaklardan döndü kaleyi, direkten döndü. Eyvah eyvah. İrfan şöyle çok güzel top. Hadi Dzeko. Dzeko. Dzeko kanattan top sürüyor ya. Biraz ilginç şeyler deniyoruz. Andre tekrar Thiago'ya. Aldık topu. Fred aldı. Sülümanski ile geliyoruz. Hadi çocuklar, çok iyi yakaladık. Hadi. Sülümanski yerden çevirdi. Dzeko bıraktı. Talisca dışarı oğlum, nasıl vurdun ya? Yapma oğlum Talisca, bu nasıl bir vuruş? Yavaşça bırakacaktın, kaleye yuvarlayacaktın ya. Kaleci Şövalye inanılmaz iyi bir kaleci. Onu geçmek de zor olacak bugün. Bulduğumuz pozisyonları harcamamamız lazım. Harikasın be Fred. Harikasın oğlum. Tek başına orta sahada ama üç kişilik oynuyor orada. Talisca, Fred, Sülümanski. Hadi Sülü. Şöyle yuvarladık Maximen'e. Maximen. Çekti. Verdi Dzeko. Yapıştır Talisca. Oğlum niye bu kadar kötü şutlar çekiyorsun ya? İrfan getirdi. İrfan çok klas. İrfan, Talisca. Sakin. Fred. Den alan. Fred vurdu, sekti. Maximen yapıştır. Savunma. İyiyiz iyiyiz. Çok agresif oynuyoruz. Gayet iyi oynuyoruz. Ama ayağımıza gelen fırsatları da çok teptik. Kanattan tehlikeli geliyor. Kostić karşısında kaldı. Dikkat beyler. Çağlar açıyı kapat. David vurdu. Livakovic.
Have you ever been hated or discriminated against? I have. I've been protested and
İnanılmaz bir şans anı gerçekten. Burada vuruş. Livakovic çıkarttı. Dönen topta boş kaleye. dört tane Fenerbahçeli orada bomboş. Cabella bomboş. Osayi mesela köşede kimi tutuyor o sırada? Bak şurada Osayi'ye bakar mısın abi? Kimi tutuyorsun orada? Geçsene adamın önüne ya. bir sıfır gerideyiz. İyi futbol oynadığımız maçta bir sıfır gerideyiz. Maximen sakladın, döndün. Vurdun. Çok kötü vurdun ama ya. Son beş şutumuzun hiçbiri isabetli değil ama hepsi de net pozisyonlar. Hadi Maximen. Hadi Maximen, sana çok güveniyorum oğlum ya. Sıyrıldın. Çektin. Verdin. Dzeko yapıştırdı. Şövalye çıkarttı. Sonra da kontrol etti. İlk yarının sonuna geldik. bir sıfır gerideyiz maalesef. Seri boyunca oynadığımız en iyi futbol oynuyoruz ama bir sıfır gerideyiz. Remy Cabella iki şutu var, biri gol. Bomboş kaleye attı zaten. İkinci yarıya da biz başladık. Haydi Fenerbahçe. Haydi çocuklar.
Diakite. Zegrova. Thiago aldı. Szymanski bravo. Çok iyisin oğlum. Harikasın. Hadi çok iyi geldik. Şöyle bir top. Dzeko bıraktın Talisca'ya. Yapıştır oğlum. Talisca attı, bir bir oldu. Bravo aslanım Talisca. elli sekizinci dakika bir bir. Kadıköy'de gol. Mourinho'nun sevinci. Çok iyi geldik burada. Szymanski aldı topu, verdi Dzeko'ya. Dzeko'dan Talisca'ya. Talisca müthiş bitirdi. Çok düzgün bir vuruş. Çok düzgün. Şövalyenin yapacağı hiçbir şey yok. Talisca harika bitirdi. İşte Mourinho görüntüde. Sezon başından beri en iyi futbolumuzu oynuyoruz. Sonunda golümüzü attık. Kenardan geldiler. Cabella vurdu. Sevincimiz kursağımızda kaldı. iki dakika sevindirmediler. İnanılmaz iyi geldiler. Çok düzgün bitirdi. Çok düzgün. Tam doksana vurmuş. doksan bir de değil, seksen dokuz da değil. Tam doksana vurmuş. Dzeko'nun yerine kan değişikliği yapalım. Nesyri'yi alacağız oyuna. Hadi İrfan değişikliği yapalım. Daha da değişiklik yapmayacağım. Takımdan memnunum çünkü. Szymanski bravo. Şöyle çok iyi gördün Fred'i. Fred Nesyri. Nesyri sakladı, verdi Fred'e. Fred vurdu, savunmadan sekti. Szymanski kontrol. Szymanski bugün çok fena savaşıyor ya. Talisca yuvarladı Tadic'in önüne. Tadic. Tadic çekti. Talisca ortada boşluk, Szymanski bıraktı Fred. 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 Fred vurdu. Fred iki iki oldu. Fred bravo oğlum sana be. Fred attı iki iki. Kadıköy'de ne biçim bir maç oluyor ya. Yürek dayanmaz böyle maça ya. Şurada yıkılmadı, ayakta kaldı. Çok da düzgün bitirdi. Lille kaçıyor, Fenerbahçe kovalıyor. Dakika yetmiş iki iki durum. Talisca. Talisca devam. Devam Talisca. Yıkılmadın. Verdin pasını. Vur Szymanski şövalye çıkarttı. Gol! İnanılmaz! İnanılmaz! <laughs> Yok böyle bir gol, üç iki öndeyiz. İnanılmaz bir gol geldi. İnanılmaz. Burada Szymanski vurdu. Şövalye sekti top. Direğe takıldı, kendi kalesine attı. İnanılmaz. İnanılmaz. Böyle bir gol yok. Böyle bir gol yok. Böyle bir maç yok. Son dakikalar artık iyi savunma yapmamız lazım. David uzaklardan, Livakovic aferin. Maximin sakin. Sakin, çok iyi. Szymanski aradan. Nesyri kontrol. Yerde kaldı. Faul yok dedi hakem. Pekala. Talisca. Talisca sakin. Fred. Fred Szymanski. Szymanski soldan kaçan Maximin. Maximin çevirdi yerden. En-Nesyri maçı bitiren gol En-Nesyri'den. Fransa'ya dört iki ile gidiyoruz. En-Nesyri attı. Kadıköy yıkılıyor. İnanılmaz bir sevinç var.
İnanılmaz bir sevinç var. Fransa'ya çok büyük bir avantajla gidiyoruz. Hoca bitir lütfen bitir ve bitti. Kadıköy'de dört ikilik galibiyet. Ya nefesim kesildi. Ben hiçbir oyunda daha önce bu kadar heyecanlanmadım. Yalnız şunu söylemem lazım. Talisca gol katkısı verdi. Fred gol katkısı verdi. Nesyri golünü attı falan ama bu maçın kesinlikle kahramanı bence Szymański'ydi. O kadar mücadele ettik ki yani Szymański'yi sahanın her yerinde gördüm ben. Bu sezon ilk golünü attı ve Fenerbahçe Lille karşısında kazandı diyor. Bu sezon ilk golünü atan kişi Fred, yanlış görmüyorsam. Resimde çok gözükmüyor ama. bir milyon beğeni gelmiş, beş bin tane de yorum var. Keşke benim videoya da bir milyon böyle beğeni gelse ya. Ben oynadım maçı ama da Atletik'e gidiyor beğeniler. Böyle bir şey yok. Nesyri ile başlasak mı acaba attığı golden sonra? Ama Dzeko da fena değildi. Nesyri ile başlayalım ya. Sonradan Dzeko'yu sokarız oyuna. Çünkü Nesyri Dzeko'dan bir tık daha süratli bir oyuncu ya. Formalar okey. Beyaz formamızla sahadayız. Zor bir maç olacak. dört ikinin rövanşında saçmalamazsak üst tura çıkarız beyler. Pierre Mauroy Stadyumundayız. Lille'deyiz. Fransa'da çok zor bir deplasmana çıkıyoruz. dört ikilik avantajla çıkıyoruz. Cebimizde dört ikilik bir skor var. Bu skoru burada koruyup adımızı bir üst tura yazdırmak istiyoruz. Buraya çok zor geldik. Ucu ucuna geldik ama burada müthiş mücadele ediyoruz. Çağlar aldı, sıyrıldı, verdi ortaya. Fred. Fred'den Szymański'ye. Szymański soldan kaçan Maximin. Maximin süratli geldi. Maximin çevirdi yerden Nesyri'ye gelmedi. Diakite araya girdi. Çağlar göğsüyle aldı Fred. Çok iyi yere Talisca. Talisca, Fred. Szymański aldı. Szymański, Maximin. Maximin kaç dedi, Szymański'nin önüne yuvarladı. Szymański aldı. Szymański çevirdi. Alexandro. Akpom Çağlar'dan bir müdahale daha. Çağlar çok iyi başladı savunmada.
In particular, what do you expect to see from him?
Szymański. Maximin. Maximin Fred. Fred Talisca'yı gördü. Talisca. Tekrar Fred. Maximin kanattan aktı gitti. Maximin aktı gitti. Maximin çevirdi yerden. Nesyri vurdu. Şövalye çıkarttı. Sakin. Szymański yerden Talisca vurdu, sekti. Hadi be. İyi geldik ya. Fred. Şöyle çok güzel yere İrfan. İrfan. İrfan Can direkten döndü. Yapma İrfan Can. Çok iyi geldik. Çok iyi vurduk ama direkten döndü. Skriniar. Çok iyiyiz deplasmanda. İlk yirmi dakikada boğduk Lille'i. Talisca harikasın. Fred. Ne oldu bu takıma? Bir anda oynamaya başladık be. Fred. Maximin. Maximin çok iyi yere Fred. Fred top çeviriyoruz. Sabırla top çeviriyoruz. İrfan. Nesyri çok iyi yere Szymański. Szymański. Belki de fişi çeken gol geldi. Toplamda beş iki oldu durum. üç fark. Szymański önceki maçın yıldızıydı. Bu maçta da golünü attı. İşte deplasmanda Fransa'da Fenerbahçe'yi yalnız bırakmayan o taraftarlar da görüntüdeydi. Ters ayağıyla çok düzgün bitirdi. Artık Lille'i eledik diyebiliriz. Tabii hiçbir şey belli olmaz. Futbol bu. Burası Şampiyonlar Ligi. Geri dönüşlerin ligi burası ama Fenerbahçe bir mucize gerçekleşmezse adını üst tura yazdıracak. David. David'e vurdurmuyoruz. Skriniar harikasın.
Tekrar savunduk Livakovic. Nesyri kontrol edemedi. Aldı topu Szymański. Szymański aradan çıktı. Szymański yerden çevirdi. Nesyri vurdu. Şövalyenin kucağında kaldı. Kanattan Maximin'i. Maximin çok iyi. Dene lan. Sekti. Nesyri kontrol. Nesyri vurdu dışarıya. Nasıl bir vuruş oğlum bu ya? Kadıköy'e gitti top. İnanılmaz iyi futbol oynuyoruz ama buraya gelene kadar ne çile çektiğimi bu seriyi baştan sona izleyenler bilir. Gerçekten çok çile çektik ya. Paslarımız geçmedi. Adam akıllı top oynayamadık. Kafayı yedik sinirden bazen ama buraya geldik ve burada inanılmaz mücadele eden bir Fenerbahçe var. Çok uzaklardan Livakovic'in kucağına ilk yarı bitti. İrfan yapma oğlum İrfan. Yapma İrfan. Çok basit hata. Şut dışarıya David. Değişiklik var Lille'de, İsmail'i kenara geldi. Yerine Haldarson girmiş. Muhtemelen İzlandalı. Szymański çok iyisin. Haydi Nesyri. Haydi Nesyri. Bravo Nesyri. Çaprazdan vurdu, şövalye çıkarttı. Haydi Fred, çok iyi sıyrıldın. Verdin Talisca'ya. Talisca o nasıl bir vuruş ya? Yedeklerden bayağı bir oyuncu soktum. Böyle beş tane değişikliği doldurduk. Yedeklerimize de artık şans verelim. Turu garantiledik neredeyse. Değişikliklerimiz geldi yetmiş dokuzuncu dakikada. Fenerbahçe'nin değişiklikleri. Andre verdi pasını Cabella. Cabella uzaklardan denedi. Livakovic harika çıkarttı. Atakları sürüyor. Akpom. Akpom Kostić ayak koydu. Ve kontra atak şansı. Çok iyi geliyoruz. Mert Hakan. Ortada Dzeko. Talisca. Sola oynadı. Oğuz var orada. Haydi Oğuz. Haydi Oğuz. Haydi Oğuz. Oğuz dayan. Oğuz dayan Oğuz. Verdi. Dzeko Amrabat vurdu. Sekti ve kornere gitti. Kostić yanına çağırdı arkadaşını ama orta açacak. Kandırdık rakibi. Amrabat'a gelmedi. Çağlar orada. Çağlar Tadic. Tadic sakladı. Tadic çekti soluna. Vurdu plaseyi, seken top ağlara gitti. Tadic iki sıfır yaptı. Ve Fenerbahçe tamamen bitirdi artık. Dağıttı Lille'i. Çok da şanslı goller attık. Zaten ilk maçta o rakibin kendi kalesine attığı gol bir de durum iki iki iken o kadar kritik bir dakikada geldi. Burada da seken top ağlara gitti. Tadic çekti soluna. Burada vuruş. Defans oyuncusuna çarpan top ağlara gitti. Talisca yerde ama bu çirkeflik. Bu çirkeflik. Bu skoru yedirememek bu. Talisca geliyor. Anderson, Talisca vurdu dışarıya. Üzülme oğlum, altı iki öndeyiz. Üst tura çıkıyoruz. Yarım dakika kalmış. Neye üzülüyorsun ya? Lille taraftarları da stadı terk etti artık. Yani yarısı gitmiş neredeyse. Ve bitti, şükürler olsun. Fenerbahçe gibi oynamaya başladık ya. Bizim taraftarlar nereye gitmiş ya?
Oğlum kazandık, bizden maksimum beş on kişi kalmış tribünde. Tadic bir deneme bir gol, zaten tek şut çekti oyuna sonradan girip orada da golünü buldu savunmanın da yardımıyla. Maçın adamı Szymański on oynamış. Çağlar bu arada müthişti, dokuz nokta altıyı sonuna kadar hak ediyor. Bunu görmez olsaydım keşke. Liverpool geldi. Rakibimiz Liverpool olacak Şampiyonlar Ligi'nde bir sonraki turda. Son on altı turunda rakibimiz Liverpool. Celtic'in peri masalı sona erecek gibi gözüküyor. Barcelona ile eşleşmişler. Atletico ile Aston Villa eşleşmiş. City ile Bayern eşleşmiş. Paris Leverkusen, Milan, Real Madrid, Arsenal, Benfica, Inter, Sparta Prag. Keşke şuradan Sparta Prag'ı seçseydik ya. Liverpool çok zor gelecek. Bu arada Celtic Leipzig'e eleyerek gelmiş, evet. Çok ilginç Celtic'in buralarda olması. Evet, eşleşmelerde bu şekilde zor bir kura çektik. En son isteyeceğim takımlardan birisiydi Liverpool. Onlar geldi. Gol krallığında güncel durum bu şekilde. Asist krallığına bakıyoruz. Burada da Talisca ikinci sıradaydı. Üçüncü sıraya kadar düşmüş. Evet dostlar, bir sonraki bölümde son on altı turunda Liverpool'la karşılaşacağız. Zor olacak. Bakalım serimiz nereye kadar devam edecek. Burada da bölümümüzün sonuna gelelim. İki maç yaptık. Çok keyifli bir bölümdü. İzlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın dostlarım. Kendinize iyi bakın. Sonraki bölümde ve sonraki farklı oyun videolarında görüşeceğiz. Kendinize çok iyi bakın. Haydi görüşürüz.